Evet, haberimizi izledik. Şimdi bu konuyu otomotiv sektörü uzmanı Sayın Selçuk Nazik'le konuşacağız. Selçuk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Meltem Hanım, merhabalar.
Merhaba. Evet, şimdi düzenleme çok güzel bir düzenleme ee, ama piyasadaki araçlara uygulanması nasıl olacak? Hali hazırda kullanılan araçlara e, takılma zorunluluğu mu gelecek? Tam olarak geçiş süreci nasıl olacak Selçuk Bey?
Ee, öncelikle tüm izleyicilere iyi günler e, diliyorum. Şimdi Meltem Hanım, bu düzenleme yeni bir düzenleme değil aslında. Geçtiğimiz sene hayatımıza girmiş olan Avrupa Birliği uyum yasaları kapsamında, mevzuat kapsamında G S R iki uygulamasının bir devamı.
Hı hı. Tamam, doğru.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl e, Temmuz ayında, hatta bizim e, ülkemizde de e, biraz daha süre tanınmak adına e, otuz bir Ağustos'a kadar uzatılan bir sürecin devamı.
Hı hı hı.
Bu süreç neyi öngörüyordu? Açıkçası Avrupa'da, ülkemizde de e, trafik kazaları oranı maalesef hala çok yüksek. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda bin araçtan, e, yolda giden bin araçtan sekiz nokta iki tanesi ölümlü ve yaralanmalı bir kazaya karışıyor. Bu gerçekten önemli bir oran. Şimdi dünya artık biliyorsunuz araçlara biz araç, otomobil, taşıt demiyoruz, akıllı cihazlar diyoruz. Aynı telefonumuz gibi haberleşmeli, e, bizi tanıyan, bize göre özelleştirilebilen teknolojilere sahip, özellikle elektrikli otomobilde akıllı cihazlar diyoruz. Şimdi G S R ikide neler yer alıyordu? Birincisi akıllı hız yardımı yer alıyor. Yani bu hız kontrol sistemi dediğimiz. Bunları önceden opsiyonel satılan paketlerde artık standart hale geldi. Geri görüş kamerası, arka park, park sensörü, ani frende yanan flaşörler ve kaza veri kaydedici E D R. Şimdi ilk saydıklarım E D R'ye kadar olan kısımlar zaten hayatımıza girdi, uygulanmaya başladı. Artık bu özelliklere sahip olmayan otomobillerin notere gittiğinizde sıfır otomobillerin ya da ticari taşıtların e, tescilini yaptıramıyorsunuz. Şimdi ikinci faza geçildi burada. İkinci fazdan, e, ikinci fazdan kastımız ne? E, işte dün itibariyle resmi gazetede yayınlanmış alkol kilidi e, bunlardan bir tanesi. Bununla birlikte özellikle teknik, e, terminolojik olarak resmi gazetede de yer aldığı şekliyle E D R dediğimiz, yani kaza veri kaydedicisi. Bunları e, şöyle anlatabilirim vatandaşlarımıza daha sade bir dille. Uçakların biliyorsunuz kara kutuları olur.
Hı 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 hı.
Kazalardan sonra kara kutu pek çok olayı biliyorsunuz çözer. Şimdi burada aslında bunu bir kara kutu gibi düşünebilirsiniz. Fakat bu kazanın oluşması öncesinde gerekli önlemlerin alınmasını da sağlayan son derece olumlu bir kara kutu aslında araçlardaki. Şimdi aracın içerisine Yine dün e, resmi gazetede ekle, ek bölümlerinde ben dikkatlice okudum. E, üreticiler için bir prototip tanımlanıyor. O prototip e, yani tip onayı dediğimiz onaylar üreticiler tarafından geliştirilecek ve tip onayı alan e, araçlar için bu artık uygulamaya e, geçecek. Tabii bunun için bir e, süre var. Yani bu e, bir yıldan e, önce bu sistemin oturması, hayatımıza girmesi, tam olarak uygulanması e, gerçekten kolay görünmüyor. Çünkü e, pek çok soru işaretleri de e, burada söz konusu. Çünkü neden?
Ne gibi mesela?
E, şöyle Meltem Hanım, mesela trafikte e, çevril, çevrildiniz. Yani e, kontrollere herkes e, giriyordur ülkemizde ve ciddi de cezaları var.
Hı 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 hı.
Şimdi önce ne yapıyor trafik polisi? Bir kere sizin ehliyetinizi alıyor. Ehliyetinizdeki bilgileri kendi cihazınızdaki, cihazındaki sisteme kaydediyor.
Doğru.
Ve sonrasında size e, alkol kontrolü e, ve nefesten alkol kontrolü yapmak üzere alkol metreyi uzatıyor ve onu üflüyorsunuz. Orada üfleyen kişinin doğrudan siz olduğunuz belli. Net bir şekilde. Şimdi buradaki bu sistemde de e, bunun doğrudan işte sizinle nasıl eşleşeceği konusunda yine orada da bazı tip onaylarıyla ben baktım, teknik çizimlerde aslında verilmiş o. Ya parmak izimizden bizi tanıyacak, biliyorsunuz bazı araçlar parmak iziyle açılabilir durumda.
Evet, evet, evet.
Ee, öyle bir sisteme e, geçilmesi gerekebilir burada. E, ve içeride nefes kontrolüyle aracı çalıştırmadan önce e, üflemeyi yapacaksınız ve o kontrolden geçtikten sonra araç aktif hale gelecek. Artık günümüzdeki araçlara uzaktan her türlü müdahale söz konusu. Bir de bu verilerin, şimdi özellikle burada B T K'ya da tabii iş düşüyor. Mesela bazı Avrupalı araçlardan ülkemize gelen araçlar içeride haberleşemiyor. Yani siz araca komut verdiğinizde araç aslında o komutu algılar pozisyonda. Fakat bazılarında bu paket Türkiye'de kapalı, hala B T K işte K V K K ile ilgili e, durumlar söz konusu.
Hı hı.
Bu durumlar burada da e, devreye girmiş olacak. Çünkü o bilgilerin e, güvenliği, o bilgilerin saklanması, verilerin saklanması da burada son derece önemli. Nihayetinde e, burada hedeflenen araca özellikle de e, yasal sınırın üzerine çıkan alkollü sürücülere zaten son derece kötü bir durum bu. Kesinlikle araç kullanılmamalı. Yani e, bırakın yasal sınırı, alkol aldıysanız araca binmeyeceksiniz. Çünkü birçok e, sıkıntı doğurabiliyor. O sebeple bu kontrol sağlanıyor. Bunun dışında Meltem Hanım, aynı zamanda direksiyon ve aracın içerisindeki çipler, araca e, koyulacak çiplerle, hani spor salonlarında elinizi koyarsınız koşu bandına ve sizin nabzınızı ölçer.
Hı hı hı. Nabzınızı ölçer, evet.
Bu araçlarda da olacak. Avrupa'da şu anda bazı araçlarda var bu teknoloji.
Allah korusun yolda bir kalp krizi durumu yaşadınız ya da bir panik atak yaşadınız. Sizin direksiyondaki terlemenizden, nabzınızın ne kadar yükseldiğinden araç anlayacak ve bir tehlike olduğunu görüp, nasıl ki bazı araçlar mola uyarısı veriyor, araç orada kontrolü kendi ele alacak. Yani e, özetle toparlayacak olursak Meltem Hanım, bu sistem çok faydalı.
Hı hı.
Aracın e, sürücüsünü ya da şoför koltuğuna oturan kişi, E, muhtemelen o e, kimse işte onu tanıyacak e, bir sistem orada geliştirilmeli. Bunun da en kolay yolu, daha doğrusu en pratik yolu parmak izi olacaktır. Çünkü herkesin parmak izi kendine münhasırdır. E, dolayısıyla oradan yakalayıp e, ve alkol varsa araç kesinlikle çalışmayacak. Aslında biz şu anda bunları hep otonom araçlara geçiş öncesi e, konuşuyoruz. E, çünkü otonom, bunun sonrası otonom araçlar biliyorsunuz hala dünyada başarılı olamadı.
Hı hı.
Yani trafiğin en iyi aktığı yerlerde bile, Amerika'da e, özellikle hala otonom araçlar deneniyor. Evet, ama trafikte maalesef e, sıkıntılara yol açtığı görülüyor. Buna geçiş için bir zaman var. Tüm bu uygulamalar aslında bir güvenliği, tabii ki trafik güvenliğini sağlamak, kaza oranlarını azaltmak.
Hemen o noktada şunu sormak istiyorum. Şimdi e, caydırıcı cezalar da e, geldi, vardı zaten ama daha da e, para cezaları özellikle e, trafik ihlallerine karşı daha da arttırıldı. Bu uygulamayla birlik, birleştiğinde kazalarda e, nasıl bir e, azalım bekleniyor? E, rakamsal olarak da bir şey söylemek mümkün mü?
Kesinlikle öyle. Şöyle diyebilirim. Ee, yani iki bin yirmi üç yılının tam verileri var İstatistik Kurumu'nda, Trafik Başkanlığı'nda da var.
Hı hı.
Ee, ama bazı arada e, verilerde bir şey var. Yani bazıları geç yansıyor. iki bin yirmi üç kesin olsun söyleyeyim. iki bin yirmi üç yılında bir milyon üç yüz on altı bin kaza yaşanmış Meltem Hanım. bir milyon üç yüz on altı bin. Trafikte şu anda yürüyen otuz milyon araç söz konusu ve bu kazalarda, ölümlü kazalarda sürücülerin ölüm, ölümü kırk iki nokta sekiz, yani yüzde kırk üçü ölen trafik kazasında hayatını kaybeden vatandaşlarımızın maalesef sürücüler. E, yolcu kısmında, yolcu kısmında ise oranlar yüzde otuz beşlerde yolcu e, ölümleri, diğerleri de e, maalesef ki yayalarımız oluyor. Ve buna baktığımızda alkollü araç kullanımı, tabii bunun içinde işte hız sınırının aşılması e, gibi konular da var. Ama şunu söyleyeyim size, tüm uzmanlar, güvenli sürüş eğitmenleri ki ben e, bir tanesiyle de bu konuda detaylı e, bilgi aldım. Genel olarak alkollü araçta şu riskler oluşuyor. Birincisi, refleksleriniz yavaşlar. Kesinlikle yavaşlar. Çünkü alkol bir vücuda verdiği o e, hormonal değişikliklerden dolayı refleksi yavaşlatır.
Hı hı.
İki, hız algısını kaybedersiniz Meltem Hanım. Hız algınız kaybolur, daha süratli kullanırsınız aracı. Derinlik algınızı kaybedersiniz. En önemli konu da budur. Yani üç yüz metre ilerideki bir trafik ışığını göremezsiniz. üç yüz metre, beş yüz metre ya da sizin yüz metre, yani aracı durduracak kadar mesafede olan bir yayayı algılamanız söz konusu olmaz ve tabii ki o alkolün verdiği gereksiz bir aşırı özgüven durumu e, söz konusu olduğunda sadece kendi hayatınızı değil, Karşıdaki sürücülerin e, hayatını da e, tehlikeye atabilirsiniz. O sebepledir ki bu kuralın, bu araçların hayatımıza girmesi e, trafik kazalarının e, düşmesinde elbette ki önemli bir e, faktör olacaktır. E, şunu unutmayalım, trafikteki araç e, sayısının artış hızı ve e, kazaların, trafik kazalarının, özellikle ölümlü yaralanmalı trafik kazalarının artış hızı oranı maalesef e, birbirinden farklı. Kazaların artış hızı oranı yüzde on dörtlerde, trafik kazalarının artış oranı ise ortalama yüzde yedi sekizlerde. Yani biz aslında e, daha doğrusu trafiğe çıkan araç sayısı yüzde yedi sekizlerde artıyor ama kazalarımız yüzde on üç on dört artıyor. O yüzden daha bilinçli olmamız lazım. Ama şu bir sıkıntı Meltem Hanım, çok kısa onu da ekleyeyim. Şimdi sonuçta bunların hepsi yeni araçlar olacak biliyorsunuz.
Hı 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 hı. Evet.
Akıllı cihazlar olacak artık bunlar, araba olmayacak. Fakat şunu unutmayalım. Şu anda ülkemiz için konuşuyorum ben. Şu anda bin taşıttan, yani ülkemizdeki, daha doğrusu ülkemizde yola çıkan yüz taşıttan yirmi beşi yirmi yaş ve üzeri araçlar. Daha da vahimi var.
Evet, tam da onu soracağım. Yani o dönüşüm nasıl gerçekleşecek? Yani e, akıllı olmayan araçlara bu sistemin kurulması e, teknik olarak da e, bambaşka bir sorunu ortaya çıkarır mı veya kurulması mümkün olabilecek mi?
Bakın çok basit bir örnekle anlatayım. Yıllar önce Amerika'da öğrenciyken bu otonom araçların testi gerçekleşiyordu. Ben orada şu soruyu sormuştum hani teknik olarak. Bizim ülkemizde biliyorsunuz özellikle de böyle beyler arasında bir tabir vardır, burun çıkarma diye. Hani önce arabayı gösterirsiniz, bir şey yoksa devam. E, bir şey varsa öldün zaten, kaza yaptın. Şimdi ben de şey derdim ya, bu otonom araçlara, e, Amerika'nın en meşhur markasının o dönemde diyordum ki burun çıkarmayı nasıl öğreteceksin mesela? Hani adam, yani o otonom araç orada bekler sonuç itibariyle. Şimdi o yüzden bu değişim dediğiniz gibi kolay bir değişim değil. Daha da vahimi var. Şu anda ülkemizdeki yüz kamyondan otuz yedi tanesi yirmi yaş ve üzeri, otobüslerde oran yüzde otuz. Şimdi dikkat edin e, kazalara, e, yani e, herhangi bir sosyal platforma yazın işte kaza videoları diye. Karşınıza çıkan kaza videolarında kamyon, otobüs çok fazla görürsünüz. Çünkü orada sadece alkol de değil, maalesef oradaki çalışan e, şoförlerimizin çalışma koşulları dolayısıyla uyku problemleri de söz konusu oluyor.
Maalesef.
Bu arada işte bu yeni sistemlerde bu da olacak. Mesela şimdi uykunuz gelince haliyle e, vücut kendini kapatır, nabzınız düşer, e, vücuttaki oksijen oranı geriler gibi durumlar söz konusu.
Hı hı.
Onları da aracın içerisine yerleştirilecek, bu G S R'nin devamında var bunların hepsi. Aracın içerisine yerleştirecek çip ve direksiyondaki hareketlerinizden algılayıp aracınızı kapatacak. Ama hepsi yeni araçlar. Eski araçlar ne olacak?
Evet, evet.
Açıkçası bunlarla, bunlarla ilgili bakın biz hep binek araçlarda hurda düzenlemesi konuşuyoruz. Esas bunun otobüs ve kamyon tarafı var.
Yani bunları da konuşmamız lazım. E, buralarda yapacağımız, yani yine kanun yapıcılara burada görev düşecek. Tabii ki bizlere de görev düşecek. E, kanun yapıcılarımızın bu konuyu ele alıp eski araçların dönüşümü konusunda teşvik sağlaması lazım. Bunun örnekleri özellikle Amerika'da yaşandı. Amerika'da e, özellikle paylaşımlı yolculuklarda e, ya da oradaki çalışan sistemlerde, taksi benzeri sistemlerde e, işte puanlama sistemine geçilip eski e, araçların yavaş yavaş çekilmesi e, sağlandı. Bunun için de otomotiv üreticileri ve distribütörleriyle ortak çalışma yürütüldü. Belki Türkiye'de kanun yapıcılarımızın Türkiye'deki otomotiv e, üreticileri, ithalatçıları, distribütörcüleriyle bir araya gelip bununla alakalı eski araçların dönüşümü noktasında bir çalışma yap- yapılırsa mükemmel olur. O zaman gerçekten e, bu e, konu yerini bulmuş olur.
Evet, mağduriyet giderilmiş olur. Selçuk Bey, süremizi aşıyoruz ama çok kısa hemen sormak istiyorum. Şimdi canımızı ilgilendiren bir konu her şeyden önce. Hem kendi canımızı hem sevdiklerimizin canını ilgilendiren bir konu son derece önemli. Aman alkollü direksiyon başına oturmayın diyoruz. Alkol sağlığa zararlı diyoruz bu arada ama şimdi hızda olduğu gibi işte bir takım aletlerle yanıltıcı yapılabiliyor, sahtekarlık diyelim bir nevi yapılabiliyor. E, bu sistemi kandırmak mümkün olacak mı yoksa tam teşekküllü artık kandırılmaz bir sistem mi uygulamaya geçecek?
Şimdi şöyle Meltem Hanım, çok sevdiğim bir söz vardır. Hırsıza kilit dayanmaz. Yani bu sistemi kandırmak isteyen, özellikle de <laughs> ülkemizde maalesef mutlaka kişiler olacaktır ve bunlarla ilgili ne kadar teknolojik önlem alırsanız alın, mutlaka bunun açığı bir şekilde yakalanacaktır.
Ne yazık.
Burada önemli olan, dediğim gibi şu olabilir. Yani parmak izi bana çok mantıklı geliyor. Yani tarama yöntemi.
Hı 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 hı.
Göz retinası olabilir bakın. O algılar.
Evet, evet o da olabilir.
Yani bunun gibi bir teknolojiyle bunun, e, şimdi tip onaylarına ben baktım ama çok genel yazıyor resmi gazete eklerinde. E, şimdi mutlaka onları bizim işte Sanayi Teknoloji Bakanlığımız üreticilerle mutlaka görüşecektir. E, ama bunun yani kim aracı kullanıyorsa araç sahibi değil. Bakın çünkü ben bir arkadaşıma aracı vermiş olabilirim. Arkadaşım da alkol alıp oturmuş olabilir. E, araç benim üzerime kayıtlı.
Hı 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 hı.
Çünkü bir de bunun kasko sigorta durumu var Meltem Hanım. Mesela e, istatistiklere bakın. İlginç bir istatistik var. Kaza, yani kazaların gelişmesinde alkolün oranı düşük gibi görürsünüz. Niye biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Bizim hani bir taraftan da araç kiralama e, sektöründe hizmet verdiğimiz için şöyle oluyor. Kasko sigortalar alkol söz konusu olduğunda hiçbir şekilde karşılamıyor. Hiçbir şekilde. Bireysel kaskoda da ticari kaskoda da.
Doğru.
Şimdi vatandaş şunu yapıyor. Ya kaçıyor, kaçıyor, olay yerini terk ediyor. E, ya da hemen başka biriyle ehliyet değiştiriyor mesela.
Hı hı.
Bunlar çok sık yaşanan trafikte olan konular. Çünkü çok korkuyor. Hem büyük ceza var hem ehliyet gidecek. Hemen ne yapıyor? Yanında diyelim alkolsüz birisi varsa ehliyetini ona uzatıyor ki emniyet güçlerimiz bu konuya çok daha hakimdir bu olaylara. E, vakıflardır ama e, sonuçta biz de, çünkü bize de öyle oluyor ki bazen öyle vakalarla e, karşılaşıyoruz ki belli ki orada bir hinlik olmuş.
Hı.
Ama o hinlik kılıfına uydurulmaya, sonradan işte gidip tutanak tutulmaya, sonradan bir e, görgü tanığı bulunmaya çalışılmış. Yani sonuçta dediğim gibi sigortaların da zaten fraud birimleri var. Yani yolsuzluğu araştıran birimleri var. Onlar bu işleri yapıyorlar.
Evet.
Ama dediğim gibi hırsıza kilit dayanmaz. Fakat göz retinası gibi, e, parmak izi e, okuyucu sistemler gibi sistemlerle akıllı araçlarda bu konu çözülebilir.
Selçuk Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bizler de e, gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Önümüzdeki günlerde bakalım düzenlemede neler olacak? Daha doğrusu hayata nasıl geçirilecek? Onu konuşuyor olacağız. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür eder, herkese güvenli sürüşler dilerim.
Teşekkür ederiz. Evet, Selçuk Nazik'le e, alkol kilidini konuştuk. Hayat